Gurbetten sılaya bir mektup yazdım. Kapının önüne çöktüm ağladım. Gelen yok giden yok, canımdan bezdim. Gözlerimi yola diktim ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım. Gözlerimi yola diktim ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım. İçerimde bitmez derin bu acım. Ne tabibim kaldı ne de ilacım. Daha gelmez oldu kardeşim bacım. Eski resimlere baktım ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım.
Eski resimlere baktım, ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım. Ne bir mektup ne de haber gelmedi. Arkadaşım dostum halim sormadı. Ergüloğlu bir gün yüzüm gülmedi. Dağların başına çıktım, ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım. Dağların başına çıktım, ağladım anam anam, ağladım bacım bacım, ağladım kardeş kardeş, ağladım çok ağladım. Sen beni düşürdün aşka, yar ben seni unutamam. Sen beni düşürdün aşka, kız ben seni unutamam. Bu gönlümde yerin başka, yar ben seni unutamam. Yar ben seni unutamam. Unutamam, unutamam, Ben seni unutamam, unutamam, unutamam. Kız ben seni unutamam. Günler geçse, aylar geçse, ömür geçse, yıllar geçse, mevsim geçse, asır geçse, yar ben seni unutamam. Günler geçse, aylar geçse, ömür geçse, yıllar geçse.
Kemal Avşar.
Ardahan Hoçuvan, Hasköy, Kemal Avşar.
Evet. Evet.
Evet, nedir köyde hayvancılığın durumu?
Vallahi hayvancılık durumu işte bu sene kuraklık geçti. Mal şimdi bir hafta sonra alaf yiyecek. Çünkü idare etmiyor.
İçeri alacaksınız.
Ha, içeri alacağız tabii.
Şu an ot durumu nasıl?
O durumu da yok. Bu sene zaten kuraklık geçti. Biz her zaman bizim orada ta şeyden yaylan orada bir çayır vardı. Biz orada 600-700 balya getirirdik. Bu sene 40 balya getirdik.
Tamamen kurumuş.
Tamamen kurudu. Su yok çünkü. Yerin zaten can damarı nedir? Sudur. Su olmadıktan sonra hiçbir bitki bitmez yani.
Hayvanların et durumu nasıl?
Et durumu da işte görüyorsunuz işte. Burada genellikle hayvancılıkta başka bir şey yok ki. Kuraklıktan olmadı da bu sene. Şimdi samanın kilosu herhalde yok ki. O saman da zaten yer mi? Dışarıda o geldiği saman var ya. Mal yemiyor bile. Yemsiz yemez ki. Ya ne yapacağız? Zaten onu alacaksın yemi kuvvetiyle. Sılaç alıyoruz. Onunla malı besliyoruz işte. Görüyorsun bu mal burada ne yer? Ne var? Yerdeki hayvan idare etsin.
Evet.
Bir de hayvanın şeyi tutmuyor, dişi tutmuyor ki dişi alsın için. Bizim hayvanlar var. Benim evim yukarıda. Orada 6-7 tane ev var ya.
Evet.
Evim orada benim.
Ha, orada eviniz.
Evet.
Sizin hayvanlar da burada.
Bizim hayvanlar yaylada biz mala katıyoruz. Yaylada indi mi bizim evler mal ayrı oluyor. Ayrı otarıyoruz. Aleykümselam, aleykümselam. Hepsine selam. Allah sende de razı olsun.
Sizden de, sizden de.
Allah işini var etsin, Allah işini rast getirsin.